Şurada bir iyi.
Türkçe dersi alıyorum. Bunu söyleyebilir misin? Söyleyebilirsin değil mi Türkçe?
Türkçe ders alıyorum. 6 ay buradayım.
İsim, yaş, meslek ve nereli olduğunuz. Bunlar neydi hatırlıyor musunuz? Evet, soruyorum. Aleyna, nerelisin?
Belarusyalıyım.
Belarusyalıyım.
Evet.
Peki bunu Rusça söyler misin?
Evet, Rusça söylüyorum.
Belarusyalıyım, Türkçe. Şimdi Rusça söyleyeceksin.
Что, по-русски сказать надо? Здравствуйте.
<laughs> Teşekkür ederim. İsmail Hoca'nın. Fatma Hoca'nın öğrenci. Fatma Hoca'nın. Tamam, harika.
Ama önce Fatma.
Şimdi
A2'ler daha iyi Türkçe bilenler değil mi?
ben Zarema ve Alişer. Zarema ve Alişer evli. Güzel, teşekkür ederim. Alişer.
Evet.
Siz karı kocasınız.
Evet.
28 yaşındayım.
28 yaşındayım. Peki bunu kendi dilinde söyler misin? Yani Rusça.
28 лет.
Teşekkür ederim. Yapıyorsun.
Ben One More Company'ye yapıyorum.
Hı hı. Peki bunu Farsça söyler misin? Ve onlar. Yok, şimdiki zamana gerek yok. Benim. Ne demek benim? Bunları yaz bakalım. Benim kalemim. Benim kalemim. Senin? Evet.
Burada farklı alanlarda eğitimler veriyoruz biz vatandaşlarımıza. Şu anda bulunduğumuz sınıfta bir dil sınıfı, Türkçe eğitimlerin olduğu bir sınıftayız. Burada farklı ülkelerden öğrencilerimiz var, kursiyerlerimiz var. 33 tane farklı ülkeden insanın buluştuğu bir mozaik aslında sınıfımız. Burada ileri seviyede Türkçe eğitimleri alan kursiyerlerimiz olduğu gibi daha farklı seviyelerde kurs alan kursiyerlerimiz de mevcut. Popülasyon açısından düşündüğümüz dakikada Rus kursiyerlerimiz de var, Ukraynalı kursiyerlerimiz de var, İran'da var. Kendi aralarında bir sayı olarak değerlendirmek çok da doğru gelmiyor bana. Çünkü bölgemiz zaten yıllardır yabancı bir sürü vatandaşımızı ağırlamakta. Artı şöyle bir şey var. Hani dönemimizin içerisinde Antalya'da işte Rusya-Ukrayna savaşından sonra çok fazla gelen insan olduğu söylenmekle birlikte zaten yerleşik olan çok fazla vatandaşımız da mevcut da vardı burada. Öyle olduğundan dolayı geliyorlar ve kaynaşma beraberinde Bulundukları bölgeye adaptasyon sağlamak için de her ülkeden insanı ağırlıyoruz. Hani tek bir ülke ya da en çok bu ülke deme şansımız da aslında çok fazla yok. Doğru cümle bu. 7'den 77'ye şeklindeyiz. Çünkü ülkemize geldikten sonra Türkçe'ye ihtiyacı olan her vatandaşımıza, çocuklarımız da dahil olmak üzere kurs kapılarımız açık. Çünkü bizim amacımız da zaten gelen insanlarımıza mutlaka din eğitimimizi kendi ülkemizin diline, ana dilinin öğretilmesi ve beraberinde alışverişten tutun da hayat adaptasyonu noktasında da dilimizin öğrenilmesi aslında büyük bir keyif.
Burada A1, A2 ve B1 seviyelerinde kurslarımız oluyor. Her yaş grubundan, 7'den 70'e diyebileceğimiz yaş grubundan öğrencilerimiz var. Buraya geldiğinde hiç Türkçe bilmeyen öğrencilerimiz de var. Fakat kendini geliştiren, kurs dışında Türkçe öğrenen öğrencilerimiz de var. Yani tüm hızıyla Türkçe kurslarımız devam etmekte.
Benim isim Rimma, soyisim Kopytova.
Hı hı. Teşekkür ederim. Şimdi senden şunu istiyorum. Adın ne? Nasıl söylüyorduk? Benim adım Rima.
Benim adım Rimma.
Evet. Teşekkür ederim.
Tabii, benim adım Rimma, soyadım Kopytova. Burada 3 yıl yaşıyorum. Rusyalıyım. Türkçe kurslar 2 ay başladım ve devam ediyorum.
Çalışıyor musun?
Evet, Türkçe çalışıyorum.
Konuşuyorum, konuşuyoruz.
Konuşuyorum, konuşuyoruz.
<laughs>
Evet, markete geliyorum ve domates, patates,
Peynir.
peynir alıyorum.